Merhabalar.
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 Nasılsınız acaba?
Merhabalar.
İyi, siz nasılsınız?
Ufak bir rehinemiz olsanız sorun çıkar mı acaba?
İyidir. Sizi bir alsak.
Olur olur, sıkıntı yok. Fazla uzun sürer mi?
Çok sürmez herhalde ya. Polise bağlı diyelim.
Yarım saat sürer, işin varsa bırakalım.
Yarım saat mi? Ne diyorsun abi?
Ha, biz seni bırakalım. Sen
Ha, polis hızlı
Yalnız bir şey
kıyafet.
gel.
söyleyeceğim.
Ha.
Öyle <laughs> silahlı falan nasıl oluyor?
Nasıl yani?
Alalım sizi.
Kıyafetçiye silahla giriyorsunuz falan.
Ha, sorun yok. Gel sen hadi.
Neyse.
Gel hadi gel.
Gel gel sal sal. Sal sal.
Çok lazım mı?
Sal sal. Kanka salsana onu.
Mal amına koyayım bu ya.
Ben elli defa rehine aldım buradan ya.
Lan yok öyle bir şey. Mal mısın amına koyayım? Kafa yedirtir ya.
<laughs> Dursana abi, bir şey diyecektik ya.
Bak o son hız gidiyor. Onunla yetişecek bir yeri var herhalde. Mal lan bu.
Biraz boş ver.
Şey diyor kanka. Ha silahlı milan kıyafet. <laughs> Salak.
Motor için mo vuracağım, savaş çıkacak.
Ya motorcu değil bu arada. Motor çalmış bu arada.
Aa şey lan o. Diyeceğim de. Oğlum şeylere, motorcuların mekaniğe motor tamir ettirmeye giden o değil miydi? Yok mu oğlum böyle benzin benzin dolduran ya? Oğlum böyle
Kanka Burger Shot önüne git. Oğlum biz o lavuğu niye almadık ki ya? Oğlum ben o lavuğu gıcık olup alacaktım. Sen niye almadın dedin ki bana.
kanka sal sal, hiç uğraşamam öyle mallarla. Muhabbeti de sarmaz biliyor musun Reyne'yken? Gelmiş hala kıyafet yapıyor malın oğlu ya.
Ee, L S Custom'ın önüne bak istiyorsan. Beni mekaniğimde taradılar. Adam bana gelmiş şey diyor kanka. Kıyafetçi burası kanka.
Kanka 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 kanka. Önüne al, buradan alak mı almayak ya, alak mı?
Birileri var mı ki? İçine girmek de önden varsa. Evet, evet, ellemek. Burger Shot önüne gitsene kanka. Burger Shot önünden birilerini buluruz illa ki.
Atalay.
Rehine arıyoruz bu arada. Atalay haberin olsun.
Ha Triat da yok mu ya? Rich Boy alak ama.
Triat önüne bakalım. Ha, Triat önüne bakalım önce.
Alıyorum direkt.
Hayda.
Bekle şu kemerimi çıkartayım bekle. Koş.
Ha.
Durun ya, ne olur ya.
Merhabalar.
Yeter artık ya. üç oldu üç.
Nasılsınız efendim?
Hadi hadi hadi.
Yeter salın beni ya.
Hadi hadi. Hadi hadi.
<laughs> Bir kere bir kere hadi bir kere.
Gel gel.
Bekle
Bir kere bir
Ne
dur.
kere.
oluyor?
Rehin alınıyorsunuz.
Ne? Ben de mi?
Bir dakika şu parayı bir yatırayım geleyim bekle.
Evet.
Para yatırıp geleyim.
Evet.
İstemiyor musun?
Yani neden?
Vezneye mi abi?
Evet abi vezne.
Ee, ufak bir veznesel.
Dur.
Ne abi içeriden adam yağıyor ama.
Bu da kalabalık olduk. <laughs>
Lan ne oluyor?
Hocam kim kim geliyorsunuz şimdi?
<laughs> Abla gelmek istemiyorsan arkadan birini alalım.
Hayır hayır, onlara dokunmayın.
Abla geliyormuş.
Dokunmayacağız zaten, size de dokunmayacağız.
Tamam.
Ama biz siz bir biriniz bagaja binmek zorundasınız. Birini kucaklasın.
Ben bineyim hadi.
Üçümüz mü geliyoruz?
Yo siz kalın.
Yo yo siz durun.
Yok o kadar değil. Gel ben seni alayım.
Bana bir şey olursa
Giriyorum giriyorum.
Diğeri bagaja binsin.
ikinizi de seviyorum.
Fark etmez. Şimdi arkadaşlar aranızda bir
Abla zarar vermeyeceğiz ablası.
Kapat kap.
eleme yapın. Biriniz gelin benimle.
Geldim.
Biz gidelim.
Yok yok. Siz kalın arkadaşlar. Zarar vermeyeceğiz zaten.
Artık çekilişte hanımefendi çıktı. Öncelikle ilk rehin alışınız mı? Herkese soruyorum.
Evet.
İlk mi?
Peki rehinenin tamam.
yüz falan oldu herhalde ama.
Sen tamam sen sen biliyorsun demek ki. Hanımefendi size kuralları bilmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kural.
Ee, evet.
L S P D tarafından tutuksunuz.
Evet, dikkatli olmadığınız sürece kafanıza sıkabilirim.
Nasıl ya?
Lan orada dolu abi, git git.
Nasıl ya?
Daha yeni oraya sipariş götürdüm ama.
Yani dikkat edeceksiniz konuşmalarda.
Bizim işim, işimiz de zor ha.
Biz size zarar vermeyeceğiz zaten.
Sor sor.
Yakalanmanızı temenni ediyorum.
Hı.
Niye öyle bir şey dedin ki?
Öyle deme ya, boş ver.
İşte bak Rehine'nin, bak Rehine'nin altın kuralı.
Ekmek parası.
Rehine'nin altın kuralı. Bence soyguncuya bu kadar sert yapmamalısın.
Bence de yapma ya.
Elinde özellikle iki tane silah olan.
Adamlardan silah var. Silah var adam.
Yani
Tamam.
İstek bankası söyleyebiliyor muyuz?
Hadi söyle.
Otel galiba.
Hadi gidiyorum.
bak zev- ağzının tadını biliyorsun.
Teşekkürler.
İsminiz neydi bagajdaki?
Şırt boy. Sizin?
Ben soyguncu bir, soyguncu iki fark etmez.
Hmm.
Ne demek istersin?
Olur. O da olur. Ya bagajı açsaydım da çıkaydım ama.
Abi içeriden açsana, ne uğraştırıyorsun?
Yıl olmuş kaç artık yani içeriden bagaj açılabiliyor haberin olsun da.
Heh, çıktım. Biz cahiliz biraz. Yaşlıyız biz.
Neyse ben bir bagajı kapatayım.
Biz biraz yaşlıyız ondan.
Sizde bir dede vibe'ı aldım zaten. Şimdi siz bir ellerinizi kaldırın hanımefendi öncelikle.
Evet ben de size bir bakayım.
Size hiç güvenmedim bir anda.
Bir şey yok ya. Rolex'lerim elle.
Ne olur ne olmaz ya.
<laughs> Seni böyle.
<laughs> Rolex'lerim elle.
Hmm, oo.
Neon kumandasını alsam bozar mı abi?
O derece.
Şimdi
Hayır alma.
bir şey diyeceğim. Bu sopayı polis üstünden
<clears throat>
Sopa.
alacak her türlü. Ben mi alayım polis mi alsın?
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Sıkı kemer alma şansımız var mı?
Geri verecekseniz
Çok ihtiyacımız var lan.
La hayır hayır.
siz alın.
Hayır.
Olur mu?
Geri nasıl vereyim? Ben kaçacağım. Neyse hadi bana ki...
Tamam hayır kalsın. Onun, o cezasını yesin kalsın.
Dur şöyle yap.
Bir şey diyeceğim.
Kızlar bile ona.
Şş, Richard'dan kır, sıkı kemer alacaksan alsana.
Bak şimdi. Evet. Burada kalsın bu. Biz gidene kadar yerden alma onu.
Duydun mu?
Bir şey diyeceğim.
Al onu al al al.
<laughs> Elindekini kaldırsana bir.
Richard Boy. <laughs> Hadi abi hadi abi.
Alamam.
Abi neon kumandasını almıyoruz bak değerimizi
Bakayım.
Ha, onu
bil.
Yok yok.
alma hayır.
Bir, bir şurada bir şey gördüm de kırmızı.
Geri alırım ama. Geri alırım.
Ona bir çöküyorum.
Yo bulabilirsen alırsın.
Geri alırım abi.
Neyse abi susar mısınız? Ben bir, bir şey işim var.
Başka yok. Geri alırım.
Tamam tamam.
Bir susar mısınız lütfen?
Tamam. Tamam. Bunu ben sana bir ara geri bırakırım.
Tele, telefonunu uçak moduna al.
İnşallah tanışırsak bir gün.
Aynen. Bir daha inanırsa bırakırsın.
Girdik uçak moduna alın telefonlarınızı.
Evet evet doğru.
Başlıyorum sussanız abi.
Biraz sessiz olalım arkadaş başlıyor da dikkati dağılmasın.
Tabii efendim.
Bu arada normal oturabilirsiniz ya. Öyle teslim olmanıza gerek yok yani. Rahat biraz relax.
Ben, ben böyleyim.
Şimdi Richard Bey bana bir tane sık kemer hediye ettiniz.
İki oldu bugün ya. Efendim.
Çok mu oldu yani?
Yok yedek yok.
<gasps> Ben de istiyorum.
Yedek yok.
Yok bende de o yüzden zaten.
Abi gidip alın ya ne olacak?
Abi para yok ya.
Para mı yok?
<laughs> Yok.
Anladım abi. Neon kumandası var adamda ya.
Para mı yok?
Bende yok abi o da.
Yedek olsa direkt senin olsun. Ananın yemeğin var mı?
Var var.
Abi isteyin polislerden.
Biz de Triad'dan yiyoruz.
Bayılacağım.
Al. Biz de Triad'dan yiyoruz.
Of. Bu adam çok iyi ya.
E, Soyguncu Bey adınız neydi acaba?
Söyleyeyim mi?
Çok mantıklı soru.
E- eğer bir daha rehin alırsanız size yemek hediye edeceğim.
Ay, bir, bir, bir deneyeyim dedim. Bir deneyeyim dedim ya. Öyle bir.
He, he. Şey değil mi? Bu polisle anlaşma yapıyorum. Polis diyor ki para atacağım. Telefon numaranı söyle ben de veriyorum değil mi?
Şey numarası var mı ya?
Abi TikTokçu gözlüğün güzelmiş.
Teslim olun numarası da var mı? Bir onu da uygulayın. Belki yeriz.
Polis gelsin de onu bir arabadan indireyim ya. Böyle camdan çekip alayım onu.
Arabam. Arabam.
Bence siz yakalanmazsınız bu arada.
Abi keşke senin araçla kaçsaydık ya.
Benimki de mi?
Ha ya biz niye seninkini almadık ki?
Ha.
Doğru.
Ha, gitmiş artık. Yapacak bir şey
Ah.
Siz bir koşu gidip alıp gelin.
Biz, biz beraber gidip gelelim. Of ya. Hanımefendi siz illegal misiniz? Niye sopa taşıyorsunuz?
yok. Bak şimdi abi.
Pis illegal.
Ben beyzbol oynamayı seviyorum beyefendi.
Hmm, duydun değil mi?
O en son böyle dediğimde polisin kafasına beyzbol sopasıyla vurduğum için hapse girmiştim.
Öyle mi?
Evet.
Pis illegalsin böyle.
Bak.
Aman diyeyim abi, dur ya, şakasına yaptım.
<laughs> Çok sinirlenirim. Oo, en sevdiğim memur gelmiş.
Kim, Maya mı geldi?
Hayır. Merhabalar.
Oo.
Sizi çok seviyorum bu arada. Çok mutlu oldum sizin geldiğiniz.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Bilmiyorum size bir...
Acaba?
Ben soyguncu değilim şimdilik. Yapacak bir şey yok.
Hmm.
Ama sizde böyle bir anne şefkati vibe alıyorum biliyor musun?
Ya.
Evet evet.
O zaman e, bir anne edasıyla sana nasihat vermeye niyeti
Olmayın, ne olur olmayın. Yeter.
Bu arada dördüncü şeyi de arıyorum.
Bu bir kez olur.
Bitiyor sonra.
Hayır olmaz. Bu sefer olmayacak. Beni ikna edemeyeceksiniz.
Daha önce ettim mi hiç?
Hayır. Rehineleri öne mi getireyim? Konuşur musunuz yoksa içeri girip mi konuşur?
Evet, onlarla bir iletişim. Kapıyı açabilir misiniz aralık?
Tabii.
Rehineler beni duyabiliyor musunuz?
Evet.
Duyuyor.
Nasılsınız? Size herhangi bir zarar verdiler mi?
Yok, vermediler.
Hayır, vermediler.
Güzel. Memur Kran, yakın telsizi geçebilir misiniz?
İsmini sorsana şuraya inelim.
Rehinelerin ismini öğrenebilir miyim?
Biri Richard Boy, diğerini bilmiyorum.
Lilya.
Reyneler çok aç.
Rehineleri aç mı bırakıyorsunuz?
Yok abi, ben doydum.
Biz de almamışız biliyor musun?
Bir tık öyle oldu.
Biz de almamışız.
Çok susadım ya.
Yani o varsa hatta fazladan bir su bir yemek.
Maalesef.
Ee, sadece yemek verebilirim. İçecek ne yazık ki yok.
Bizim de stoklarda kalmamış.
Ah be.
Bakayım. Yok abi.
Maalesef.
Hatta benim stoklarımda kendi malzemem bile kalmamış.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Bu ne ya?
Bu arabanın markası ne?
Ne bileyim.
Komet.
Bakalım.
Komet abi.
Komet Komet.
Evet. Adamlar doğru söylüyor.
Ya.
Yalan söylemeyiz. Çalıntı bu arada, haberiniz olsun. Uğraşmayın.
Doğrudur.
Nereden çaldım?
Bölgeyi de
Ee, üç tane kırmızı dijital otuz bin.
Efendim?
P D'nin altından çaldım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Kasino.
Nereden çaldım?
Söyle.
Kasino otopark.
A T M soygunu ne, neyden sayılır? Küçük soygun mu büyük mü?
Hiçbir şeyden sayılmıyor. İstediğin kadar soyabilirsin.
Aa, A T M soygunu yaptım da.
Tamam, istediğin kadar yap. Biz bir şeydeyiz, telsiz kesin.
Üç, bir, iki tane yaptım.
Düşmemiş. Garip.
Garip.
Ben en fazla yapmadım bir şey olma- olmasın diye.
Peki. Var mı rehinelerde sıkıntı?
Yok, hiçbir sorun yok.
Aldınız mı üzerlerinden bir şey?
Muhabbet et. Üzerlerinden yok bir şey almadık. Aldık mı bir şey üstünüzden?
Te- Telefon
Rehine ver.
Bakayım.
telsiz para falan almadınız değil
Yok, hayır,
Hiç hiçbir şey ya.
mi?
almadılar.
Yok.
O kadar kötü değiliz ya.
Tamam. Şu rehineleri bir söyleyin arkadaşlar. Ellerini indirsinler, havada kalmasın.
Dedik de
Evet, ben dedim onlara rahat takılabilirsiniz dedim.
Allah, ne oluyor lan?
öyle takılmalarını istediler.
Evet, indirin ellerinizi. Havada kalmasın. Evet, hanımefendi direkt bayılmayı tercih etti.
Yavaş kızım yavaş.
O direkt yere atma ya.
Tercih meselesi.
Böyle çok yakın durdunuz bana var ya, bir şey oldum.
<laughs>
<laughs> Böyle
Neyse ki arada cam var.
Arkadaşlar şurada ciddi bir iş yapıyoruz. Kimin telefonu çalıyor?
Benim de
Olmuyor böyle.
Belki anası babası merak etti ya.
Lan şimdi benim çağırıyor ya.
Ne oluyor?
Bu ne abi sıra sıra.
Abi sipariş gelmişti.
Aç abi istiyorsan konuş.
Mesaj atsam.
Aç aç konuş ya, sıkıntı yok.
Yani bana ne?
Hiç sıkıntı yok, aç.
Ee, çok kabasınız.
Telefonda konuşabilirsiniz.
Bu ne garip bir telsizdi böyle ya.
Bekleyeceğiz mi?
Yok yok beklemeyeceğim fazla.
Bekliyoruz anladığım kadarıyla.
Yok yok beklemeyeceğim
Ha, okey.
Açsana.
fazla.
Heh.
Yaklaşık kırk saniye kadar bekleyecek.
Abi rehine alındım ya. iki dakikaya çıkıyorum.
Olur, olur, olur.
Evet, evet bir şey.
on dakika yatır yat. iki dakikaya çıkıyorum hadi.
Enes gel.
Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Heavy doksan geçti.
Enes çok heyecanlı. A- Yeni misiniz?
Evet.
Gel gel.
Yeni, çok heyecanlı davranıyor.
Arasıya beşe geç.
İlk vezne soygunu mu acaba?
On iki.
Sonra çıkış ver.
Abi elimden sıksanıza ya.
O peki.
Söyledim ben.
Çıkış yapabilirsiniz.
Niye ya?
Ee, benim çakar
Elimden sık işte ya.
Yok abi hadi gel.
açtığımı duyduğunuzda çıkabilirsiniz.
Neden?
Sormadınız güvenli çıkış mı?
Ha.
Ne?
Oo.
Rehineler gene rahatsız
Biz
O o
etmiyor ki. Diğerinde ne oldu?
direkt ben sizi hallediyoruz. Güven çıkışınızı da onaylıyorum.
E tam ben diğer rehineyi boşuna mı aldım?
Başka?
siz bir tanesiniz.
Güzel.
Bak sizi cidden çok seviyorum bu arada.
Tamam. Başka ne istiyorsun?
Neden ya? Neden?
Hiçbir şey istemiyorum.
Hemen hemen.
İhtiyaç yokmuş.
Sizi çok
Ya buyurun lütfen
Kendinize iyi
seviyoruz memurum.
lütfen.
Olay
bakın yeter.
Çok teşekkürler.
şu, kaza yapıp bok
Rehineler sizi
Görüşürüz memurum.
kaza yapıp bok olmayacak gidemiyorsun, tamam.
şöyle kenara alacağım.
O zaman
Rehineleri yollayalım.
Görüşmek üzere Richard Boy.
geri zekalı.
Bu kadını hiç sevmedim bu arada. Bu giden pembe saçlı.
Evet, aracınıza geçebilirsiniz.
Kadında sopa var bu arada, haberiniz olsun.
Senin yapabileceğin bir şey yoksa zaten yapardın, onu biliyorum da. Sen ne senlik bir şey ne benlik bir şey.
Memurum, rehinelerin birinde sopa var haberiniz
Hadi beşe geçiyorum.
Rehinelerde sopa var, haberiniz olsun.
olsun o kadında.
Olmaz bir şey. Sopa.
Nasıl ya? Çıktık de.
Çıktık bu arada biz. Kırmızı otopark etrafında çok dolaşma da biraz kaçmaya öyle.
Tamam da abi ya.
Sık kemer taktım, sık kemer taktım.
<laughs> Nasıl sopadan bir şey oldu?
Kanka, kanka sık kemer taktım.
Bu arada sadece sık kemer tak ha.
Arası attı geçiyorum. Ay geçti o.
Aa, ben diğerini de taktım.
Diğerin ya zor inersin.
Ha, çıkarttım şu an, tamam sıkıntı yok.
İnşallah ya, o sık kemerden sonra bir tık sıkıntı oluyor da.
Önce sık kemeri mi çıkarttım kanka, ne yapıyorsun?
Sık kemer çıkartıp onu çıkartmayı dene.
Çıkıktı şu an ama çıkık.
Tamam bilmiyorum, denersin kanka. Bir şey dedi Atalay, cevap ver.
Yapacak bir şey yok kanka. Ne oldu Atan?
Direkt mi geliyor?
Yok yok takılıyoruz önce.
Kanka iki var. üç. üçü bekliyorum.
üç. Ben info veriyorum sana.
Neyse.
Ben bir anda kötü oldum.
Çok kaçamadım.
Aman diyeyim.
Bir anda durdum pardon.
Sıkıntı yok memurum.
Ya adamı kaçırdık hemen <laughs> ilan atıyor.
Backup'ı da var. Ne diyor?
Baksana ilan atmış sarı sayfalara.
<laughs> Sorunlu bir çocuk.
Daha yeni kaçırdık amına. Richard boy.
Sıkı kemerine çöktü bir.
Kanka neon komandosunu çökecektim de. Üç kişiler herhalde.
Evet, üç ekip. İkisi çok uzak, biri yakın.
Arkadan dokundurmasa iyiydi ya.
Backup geçmiyor hiç bu arada. Backup'a geçti. Bir backup. İkisi arka, bir backup.
Dolaşıyorum biraz daha.
Dolaş dolaş ya. Daha uyarı yapılmadı, bir şey yapılmadı. Benzinimiz full. Her biri bir tane almaya çalışabilir bu arada. Üç tane olduğu için. Bir şey diyeceğim, tüp yok bende.
Abi alırsa ben...
Bende tüp yok.
Niye?
Ve almadık. Vermedin ki bana.
Bende var.
Fazladan var mı?
Bir iki tane yoktu ki. Şeyde vardı. Neyse oğlum önemli değil. Sende bir şey yok zaten. Silah var da.
O zaman silah vereceğim ben sana o zaman.
Yo yo hayır kalsın sende kalsın. Şey yaparız. Ben kaçarsam bir kaçarsa seni alırım mutlaka.
Üçü de arkadan. Girelim diyorsan girelim plana. Fark etmez bana.
Sen biliyorsun kanka.
Girelim mi? Ne yapalım?
Tamam. Gel sana bir tamir kiti vereyim.
<laughs> Allah kafayı yiyeceğim. Bunun motor öndeydi değil mi?
<laughs> Yok kardeşim arkada.
Ya sıkıntı yok ya. Bunlar ne yapıyor burada? İllegal misiniz lan? Gidek mi?
Bir dakika ya. Ne kadar önce çıkartıyorsun kemeri? Geliyoruz bu arada, haberin olsun.
Kanka girdiğin kata
Geliyoruz.
Gelin.
çıkarken çıkar.
Gel.
Ben in demeden inme. Bir de kemerini kontrol et kanka.
Tamam.
İnşallah tutuk yapmaz.
Çıkartıyorum.
Çıkar. Girdik de.
Girdik.
Tamam.
Çıkıyoruz. Atla atla.
Bak bak.
En üst kata çıkıyorum.
Sen çık çık da.
Bunlardan biri de en üst kata çıkıyor. Ben aşağı iniyorum mecbur.
Tamam, biri de bende. Çok değişik bir şey oldu. Thomas yakalandı.
Adamın önünü kapattım, adam hala sıkıyor teyze.
Abi biri bende mi? Ben mecbur inip kaçmak zorundayım ya.
Biri de bende.